Merhaba, yeni bir yurda geçtim ve bu odayı eski bir kamerayla tanıtmanın güzel olabileceğini düşündüm. Odaya girdiğiniz zaman sizi bir Nikola Tesla takvimi karşılıyor ve ben bunu daha yeni taktım. Astım daha doğrusu. Yani 2 ay kala 2024'ün bitmesine çok güzel bir seçim bence ama çok hoş durduğunu düşünüyorum. Ve sonra bunları astım. Bunları ikinci asışım çünkü öncesindeki hamurlar çok kötüydü. Uhu'nun Patafix'ini aldım ve çok güzel duruyorlar. Burası kesinlikle en sevdiğim köşe odadaki. Yani bence beni yansıtan bir yer. O yüzden çok seviyorum. Bu kartpostalları İstanbul'dan almıştım. Odanın boyutu tek kişilik için normal bence. Yeterli alan var. Sadece ben çok fazla her şeyi her yere fırlatıyorum. Ve evet, odayı toplamadım. Çünkü bunu yapacak enerjim yoktu. Çünkü şu an vize haftası ve sürekli topluyorum, dağıtıyorum, topluyorum, dağıtıyorum. O yüzden her yer birbirinde yani. Masam bu şekilde. Çok kötü bir şekilde. Bunları da burada Hayalperest diye bir yer var. Buradan aldım. Ne kadar da hatırlamıyorum ama çok ucuzlardı. Biraz baskıları tuhaf. Böyle eğik gibi, anlamadım ama hoş duruyorlar. Çok yakından bakmazsanız hoş duruyorlar yani. Bu perdeleri seviyorum. Renkleri güzel. Bu lambayı, daha doğrusu abajuru bana kuzenim almıştı hediye olarak. Lambayı da arkadaşım Tuğçe'den aldım. Ve şimdi asla kullanmadığım iki eşyanın olduğu köşeye geliyoruz. Televizyon ve buzdolabı. Televizyonu bir kere açmaya çalıştım. Beceremedim. Bir daha da denemedim. Buzdolabı çok ses çıkarttığı için açmıyorum. Ve hiçbir şey de koymuyorum. Bilmiyorum, içini temizlemeye düşündüm açıkçası. Ve gardırobum bu. Neden pantolonumu zoomladım bilmiyorum burada. Ama açması çok zor. Özellikle diğer tarafını kullanamıyorum ve bu çok işlevsiz oluyor. Ve içini size gösteremiyorum çünkü gerçekten çok karanlık. Asla ışık oraya ulaşmıyor ve hiçbir şekilde bir şey göremiyorum ben de sizin gibi. Burada pembiş matım var. Burada egzersiz yapıyorum, spor yapıyorum. Skolyoz egzersizlerimi burada yapıyorum. Bazen yoga yapıyorum. Burada da okul için kullandığım iki çanta var. Bunlarla ilgili video çekmek isterim. İzlemek isteyen olursa yorumlara yazarsa sevinirim. Sonrasında yatağım. Evet, çok dağınık. Her şeyi oraya fırlattım. Çünkü dediğim gibi ders çalışırken asla ama asla toplamaya enerjim olmuyor. Sadece dersi çalışayım ve gideyim istiyorum. Yani uyuyayım istiyorum.
Kitaplığımın aslında tamamen bir turunu çektim. Bunu okuyorum kanalından izleyebilirsiniz. Ama yine de kısaca size göstermek istedim. Kitaplığım kesinlikle odam hakkında sevdiğim en birinci şey. Zaten çok sevdiğim bir şey yok. <laughs> Bir, bana ait olması çok güzel bir şey odanın. Kendime ait özel bir alan. İkincisi istediğim gibi dekore etmem çok hoşuma gidiyor. Üçüncüsü bu kitaplık beni yansıtıyor bence. Sonrasında portmantom böyle. Yani benim için gayet yeterli ve kaloriferim tavanda. Resmen tavanda yani. Daha açmadılar, ne zaman açacaklar bilmiyorum. Ve pes pembe duvar. O kadar çirkin duruyor ki kim buna okey dedi bilmiyorum. Ve yanları falan da böyle gitmiş. Ve yukarısı da küflü arkadaşlar. Evet, küflü odada kalıyorum. Harika, müthiş. Ama düzeltecekler. Benim gitmemi bekliyorlar. Bir haftalığına İstanbul'a gideceğim. O sırada yapacaklar. Yine yatağımı toplamadım. Aşırı dağınık. <laughs> Ama dedim daha dağınık bir şekilde. Masam katlanıyor bu arada ama hiç katlamadım ve sandalyem de bu şekilde, yemekhane sandalyesi, üstüne minder aldım. Her şeyim yerde. Evet, AirPod'um bile düşmüş yani. Ayakkabılarım yerde, terliklerim yerde. Gerçi terliklerim zaten yerde olmalı. Neyse, odam bu şekildeydi. Daha fazla gösterecek bir şey arıyorum. Prizler falan var. Güzel prizlerin olması. Gerçekten çok fazla priz var ve bu kadar. Buraya kadar geldiysen teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bye bye.